Bugünkü konuğumuz Ford Ranger. Ford Ranger makyajlanarak aramızda ama makyajda o kadar çok değişiklik var ki yeni nesil bile diyebiliriz bu araca. O değişikliklerin bir kısmı da sınıfında öncü olabilecek özellikler. O zaman öncülük liderlik getirir mi diyoruz ve başlıyoruz. Ford Ranger'ın arkası bir pick-up nasıl olması gerekiyorsa öyle büyük bir kasası var. Tabii ki bu kasanın bir aksesuara ihtiyacı var. Ford burada en azından bu test aracında güzel bir aksesuar kullanmış. Basitçe bu üstündeki sert açabiliyorsunuz. E, iki kademesi var kapağın. Bu aksesuar tabii ki bunun farklı versiyonları var. Seçebiliyorsunuz onlar içerisinde. Ne olursa olsun tabii ki bu alan pratik değil. Çünkü e, uzanmanız gerekiyor. Hatta kasaya çıkıp bir şeyleri almanız gerekiyor. O yüzden de günlük hayatta kullanılabilecek bir yer değil burası. Yüklerinizi taşımak için arka koltuk daha uygun olabilir. Ford Ranger çok iri bir araç. Neredeyse beş nokta dört metre boyu. Ama tabii ki iç mekanından o boyuyla eşlenik bir alan beklemek yersiz olur. Buradaki yine de diz mesafesi ve baş mesafesi oldukça iyi. Alanda ferah. Ama ne olursa olsun burada, e, çok rahat bir alan sunulduğunu düşünmemeniz lazım. Yolculuk etmek için çok uygun bir yer değil burası. Çünkü sırtlığı çok dik, e, ve arkada yaprak yerleri olduğu için de burası bolca zıplıyor. Tabii bu Ford'un bazı konfor detayları sunmasını engellememiş. Her zaman gibi kol dayanağımız burada da var. Ranger'ın makyajla birlikte kokpiti de yenilendi tamamen ve bu yenilemeyle birlikte donanıma bağlı olarak da e, bu büyük ekranı alabiliyorsunuz. Bu büyük ekran zaten e, Focus'tan da tanıdık aslına bakarsanız. Onunla da makyajla birlikte gelmişti. Ve bu büyük ekran Ford'un o kokpitlerin kullanışlılık sorununu tamamen ortadan kaldırıyor. Çok başarılı bir e, sıçrayış gerçekten de. Dört tane ana menüyü aynı anda görüyorsunuz ana ekranda ve bu sayede de hangisini kullanacaksanız sadece ona basmanız, o ayarlara geçmeniz için yeterli oluyor. Örneğin burada klima ayarları var ama klima ayarları için burada fiziki düğmelerde atlanmamış ki e, bu ekran başka bir iş için kullanılırken klima ayarları yapılabilsin. Biraz küçük bu düğmeler ama dediğim gibi hem burada var hem orada var. O yüzden de yeterince rahat kullanılabiliyor bu orta konsol. Genel malzeme kalitesi bir kamyonetin olması gerektiği gibi kamyonetler iş makinesidir. Sonuç itibariyle yani işte kullanılmak amacıyla yapılmışlardır. O yüzden de biraz daha sert, biraz daha dayanıklı plastiklere ihtiyaçları vardır, malzemelere ihtiyacı vardır. Ama evet, burada beklenen o e, fiyatından bekleyeceğiniz incelik en azından sunulmuş. Buradaki malzemelerin görüntüsü çok hoş gerçekten de. Ufak tefek krom detaylarla süslenmiş. Bir diğer yenilik de gösterge tablosunda e, dijital iki tane dijital ekran ve ortada analog hız göstergesinden oluşuyor bu ekran. Bu ekran da çok güzel bir bilgi akışı sağlıyor size ve e, dünyanın en küçük devir göstergesine sahip olabiliyorsunuz. Bu ekrana sahip bir Ford Ranger satın alırsanız. Genel anlamda baktığınızda bu kokpitin bir binek aracı ya da bir S U V'a en azından yakışabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi Ford Ranger'ın direksiyonundayız. Ee, içinde bulunduğumuz versiyon Ranger X L T. Aslına bakarsanız giriş seviyesinin hemen üstündeki versiyon dört tekerlekten çekişli ve altı vitesli otomatik şanzımanlı ama iki nokta iki litrelik baz motora sahip versiyon bu. Ee, iki nokta iki litrelik baz motorda yüz altmış beygir güç, üç yüz seksen beş Newton metre tork üretiyor. Bu değerler, e, gayet iyi aslına bakarsanız şu anda orta seviye bir pick-up'tan bunu bekliyorsunuz zaten. Ee, daha fazlasını isteyenler için de Wildtrak versiyonu var. O hem dış görünüş açısından farklı hem de, e, daha büyük bir motora sahip. üç nokta iki litrelik motoru, onun da iki yüz beygir güç, dört yüz seksen Newton metre tork üretiyor. E, ama tabii ki onun vergileri yüksek, yakıt tüketimi yüksek vesaire vesaire vesaire. Bu versiyon gayet güzel bir orta nokta olarak, e, pick-up dünyasına armağan edilmiş. Ranger'ın genel sürüş özelliklerine baktığınızda bir kamyonet neyse o, hatta, e, biz kendi aramızda kamyonetlere kamyon deriz. Çünkü, e, alınabilecek en iri test araçlarından bazıları kamyonetlerdir. E, onlara kamyon deriz, otoparklara sığmazlar vesaire. Bu da bir kamyon gibi ilerliyor yolda. Motorunun sesini her an duyabiliyorsunuz ve aslına bakarsanız kaba bir motor sesi var ve, e, arkadaki yaprak yayların etkisini de her an hissedebiliyorsunuz. Temel olarak baktığınızda yaprak yaylarla elde edilebilecek, e, konforun çoğunu elde etmeye yaklaşmış aslına bakarsanız Ford. Ama, e, yaprak yaylarla çok fazla bir şey yapamıyorsunuz zaten. Yani buradaki genel sorun yaprak yaylarla, e, öndeki amortisör artı helezondan oluşan süspansiyon sisteminin farklı bir öncelikle çalışması. Yaprak yaylar yük kaldırmak için çalışıyor. E, amortisör artı helezonsa konfor ve yol tutuşu sağlamak için çalışıyor. O yüzden de bir engeli aşarken ön kısmı yukarı aşağı yaylanırken yaprak yayları yukarı aşağı yaylanmadığından boşken kasası sağa sola sallanmaya başlıyorlar bu sefer yaprakların üzerinde. O yüzden de çok garip bir çalkalama hareketi meydana geliyor. Bu Ranger'a özel bir durum değil, genel olarak zaten bütün bu tarz pick-up'larda yaşanan bir durum aslına bakarsanız. Ee, bunun için bunun çözümü Navara'da var. Arkada çok kollu bağımsız arka akslar yaprak yayları ek olarak kullanılıyor ve, e, o zaman da konfor seviyesi bir hayli yükseliyor. Gerçekten de Bineye yakın bir sürüş sağlayabiliyorsunuz ama dediğim gibi şu anda sadece o Navara'da var. Ee, yakın zamanda Mercedes de aynı altyapıyı kullanacak. Muhtemelen onda da olacaktır. Ama yaprak yayın sunduğu konfor, konforsuzluk bir yana, e, Ford Ranger'da çok önemli bir yeniliğe imza atarak pick-up kullananların asıl sorunlarını çözmeye eğilmiş. Bu ne? Direksiyon sistemi. Direksiyon sistemi elektrikli bir direksiyon sistemiyle değiştirilmiş. Normal şartlarda biz hidrolik, yani bir e, sürüş meraklısı hidrolik sistemi tercih eder. Niye tercih eder? Çünkü çok daha iyi geri bildirim sunar. Çok daha iyi bir iletişime sahiptir ve e, sizinle de konuşur adeta. Bu yüzden de sürüş keyfi daha iyidir hidrolik sistemlerin. Elektrikliler de yavaş yavaş o noktaya geliyorlar. Çok iyi elektrik direksiyonlar var ama yavaş yavaş geliyorlar ki burada kullanılan elektrikli direksiyon sistemi de e, işte burada bir direksiyon simidi var. Gerçekten de belli bir ağırlığı var, torku var ama o kadar. Neye bağlı olduğu belirsiz. Hiçbir his, hiçbir geri bildirimi yok. E, düz konumunda tamamen zaten e, kapalıymış gibi ki zaten elektrikli direksiyon sistemleri düz konumda kapalı olurlar gerçekten de. E, anlayacağınız hiçbir geri bildirim, hiçbir geri beslemesi yok ama özellikle dar alanlarda kullanıyorsanız, şehir içinde kullanıyorsanız hayatınız inanılmaz kolaylaştırıyor. Çok yumuşak, hiçbir e, zemin şartından etkilenmeden size pürüzsüz ve kolay kullanılabilir bir direksiyon sertliği sunuyor. Bu önemli çünkü gerçekten de çok boğuşuyorsunuz bu araçla. Yani park ederken, normal evinizin otoparkına park ederken de çok zorlanacaksınız. Alışveriş merkezine girdiğinizde de çok zorlanacaksınız. Herhangi bir yerden manevra yaparken de çok zorlanacaksınız. Çok iri bir araç, çok kolay dönmeyen bir araç. O yüzden de e, böyle bir direksiyon sistemi hayatınızı değiştirecek diyebilirim. Gerçekten de çok önemli bir atılım bu. Bu küçük bir pürüz de geliyor. Aslında çok küçük değil bu pürüz. Direksiyon hissiz dedim ve genel olarak da aslına bakarsanız hissiz dediğim her direksiyonu e, reddetmemek lazım. Çünkü genel anlamda bu biraz gurme işidir. Herkesin fark edebileceği hissizlik değildir. Fakat buradaki sorun bir pick-up'ın zaten yol tutuş kapasitesi, yol tutuş becerisi düşükken e, bir de hissiz bir direksiyonla birleştiğinde gerçekten de bir viraja girdiğinizde ne yaptığınızı bilmiyorsunuz. Yani ne olduğunu, o anda başınıza ne geleceğini bilmiyorsunuz. E, ve bu da telaş yaratıyor birazcık insanda. E, alışınca geçer mi bilmiyorum. E, bence en azından bende geçmez herhalde. Ama bu da bir sorun yaratıyor çünkü tahmin edersiniz ki bu pick-up'ın devasa lastikleri var. O çok yüksek yanakları var. O yanakların üzerinde ayrı oynuyor. Kendi süspansiyon sistemi dengesizliği üzerinde ayrı oynuyor. Ve zaten yerden yüksek ağır bir araç olduğu için de dediğim gibi yol tutuş konusunda o kadar çok bir becerisi yok. O yüzden de aslına bakarsanız o hidrolik direksiyonların geri beslemesi, geri bildirimleri ve e, Sertlikleri virajlarda işinize yarıyormuş demek ki. Ben de aslına bakarsanız çok fanı değildim o direksiyonların ama e, bu elektrikli direksiyon sistemi beni tedirgin etti en azından. Onun dışındaki özelliklerine geçecek olursak, e, dediğim gibi süspansiyon sisteminden çok fazla konfor beklememiz gerekiyor. Genel sürüş e, halinden çok fazla konfor beklememeniz gerekiyor. Ama aracın e, içinde sunulan donanımları gerçekten takdire şayan, yani bu gösterge tablosu olsun ya da bu merkezi birim olsun, bunların hepsi takdire şayan özellikler ve e, baktığınızda motorun sunduğu performans da benzer güç seviyesindeki araçlara göre daha iyi bence. Dahası Ranger'ın, bunu iddia olarak tanımlayacağım çünkü benim e, off-road tecrübem bunu e, yargılayacak kadar yüksek değil. Burada ahkam kesmeyeceğim size bilmediğim bir konuda. E, genel kanı Ranger'ın off-road konusunda da çok başarılı olduğu. Bunu sağlamak için e, seçimlik genel pick-up'larda kullanılan seçimlik dört tekerlekten çekiş sistemine sahip bu Ranger örneği. Şu anda arkadan itişte, arkadan çekişte ilerliyoruz ve e, bol bol patinaj çekiyor, bol bol e, arkasını sallıyor elektronik yardımcılarına rağmen. Arada bir tedirgin edebiliyor sizi. Gaza dikkatli basmanız gerekiyor bu haliyle. Bunun yanında dört H ve dört L, yani e, dört tekerlekten çekişli normal şanzıman oranları ve yine dört tekerlekten çekişli bir transfer kutusu üzerinden oranların azaltıldığı bir low versiyonunda, low e, modu da var. Bu arazide aynı şanzıman oranlarıyla, aynı vites oranlarıyla daha yavaş ilerlemenizi, kırıcı bir yerden geçiyorsanız daha yavaş ilerlemenizi ama yine de motorun uygun devirde uygun tork üretmesini sağlayan bir özellik. Ee, daha başarılıymış arazide, e, dediğim gibi bunu benim bir yargı olarak öne sürmem imkansız ama Ford'un verdiği verilere göre de örneğin sudan, en derin sudan geçebilen pick-up imiş Ranger. Belki eğer e, böyle bir amacınız varsa, bir off-road merakınız varsa bu yüzden de Ranger'ı ayrıca gözden geçirebilirsiniz. Sonuca bağlayacak olursam Ranger'ın fiyat seviyesi diğerleriyle benzer. Genel olarak sunduğu sürüş özellikleri diğerleriyle benzer. E, elektrikli direksiyon sistemi şehir hayatı için yerden yüksek, e, maceracı görünen bir pick-up arıyorsanız sizi çok mutlu edecek ama dediğim gibi uzun yolculuklarda, örneğin hızlı virajlarda beni birazcık tedirgin etti. Bunun dışında genel kullanım özellikleri tamamı bir e, kamyonet kullanıyorsunuz gibi olması gerektiği gibi zaten. E, daha farklı bir şey sunmuyor. Artık son dönemde gelen o e, biraz daha medeni, medeni diyeceğim ama medeni değil, şehirli e, S U V anlayışında değil Ranger. Hala o e, Avustralyalı kökenindendir belki. Zorlu mekanlara, zorlu yerlere alışık, onlar için hazır e, kamyonet konumunda.